Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar bu hafta tabii en önemli veri ABD tarafında Fed'in yapacağı faiz artışı. 50 baz puan fiyatlanıyordu bundan bir hafta önce. Sonrasında iflas haberleriyle beraber, banka iflaslarıyla beraber pas geçme ihtimali dahi fiyatlanmaya başladı. 50 baz puan fotoğrafın dışına çıktı, masadan kalktı. 25 ile pas geçme ihtimali şu an fiyatlanıyor diyebilirim. Muhtemelen 25 baz puan yapacak. Şimdi geçtiğimiz hafta enflasyon verileri açıklanmıştı. ABD üfe verisinde hızlı bir düşüş var. TÜFE verisi görece yatay. Geçen haftanın tabii en iyi perform eden coinleri bu iflas sonrası ve pas geçme ihtimaliyle beraber ve bilançodaki 300 milyar dolarlık bir haftadaki artış, Fed'in bilançosundaki artışla beraber parasal genişleme hafif de olsa başladı diyebiliriz. Bu da tabii kripto paralara yaradı. ARPA, GMT ve GALA geçen haftanın en iyi perform eden coinleri oldu. Bitcoin 27.000 seviyesinin üzerinde fiyatlanıyor. Hatta ona da şuradan hemen bakarak, evet 27.037'de şu an Bitcoin'de. Dediğim gibi gelecek haftada en önemli haber Fed'in faiz kararı. Market cap'e baktığımızda ciddi bir artış var arkadaşlar. Yaklaşık 206 milyar dolarlık bir hafta içinde artış. CoinShares verilerine baktığımızda ise arkadaşlar kurumsal çıkışı görüyoruz. 253 milyar dolarlık, milyon dolarlık pardon. Bitcoin tarafında bunun 243'ü, Ethereum tarafında ise 11 milyon dolarlık bir çıkış var. Bitcoin arzına baktığımızda son bir haftadır artış göze çarpıyor. Yani bir hızlı piyasada likiditeyi almak adına da bir düşüş, düzeltme düşüşü görebiliriz. Talebe baktığımızda 63 seviyesindeyiz. Opsiyonlara baktığımızda hacimlerde ciddi artış var arkadaşlar. 304'ten 395K'ya kadar bir çıkış var. Yaklaşık %30'luk, 30'dan da fazla. Dağılıma baktığımızda ise kolların biraz daha baskın olduğunu görmekteyiz. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.